Bazı alanlarda, mesela sporcularda bunun avantajları var ama özellikle mesela evlenme arifesinde olan kişiler var. Tel olsa seni telli duvaklı gelin edeceğim diyor annesi. Ya telli duvaklı.
Evet, evet.
Ama şimdi bu şeffaf plakları taktığımızda bu bir avantaj değil mi? Burada strese girmeye gerek yok.
Evet.
Programlarını ertelemelerine gerek yok. Hatta faydaları mı oluyor?
Yani şöyle, evet benim e, yani istatistik olarak bilmiyorum, evlenme çağındaki e, insanlar mı daha çok geldi bilmiyorum ama e, ne zaman e, çok denk geldi.
Ya bir şeffaf plak denk geliyor değil mi?
E, ne zaman tel taksak metal braketleri, <laughs> e, o e, hocam benim iki ay sonra düğünüm var, hiç yoktu e, şey yapacağız, böyle bir karar aldık, bu telleri nasıl çıkartabiliriz?
Doğru. E şimdi fotoğraflarda da öyle çıkmak istemez kimse hocam. Düşünsenize en kıymetli gününüz yani.
Evet. Ama şimdi onu tedaviyi e, tam önemli bir e, önemli bir noktasında çıkartamıyoruz.
Gülemeyecek bu sefer. Böyle yapacak. Evet.
E, o tellerle e, düğün yapmak zorunda kalıyor.
Ne güzel telli duvaklı gelin oldu işte.
Telli duvaklı gelin oluyor. O espriyi zaten sürekli yapıyoruz.
<laughs> Sürekli yapıyorsunuz, evet.
E, ama tabii de insanların en mutlu gününde işte telle, braketle işte e, o şeyi
En mutlu gününde.
Gülmesi kısıtlanıyor.
yaşamasını ben de istemem.
Hı hı.
Ama tabii ki şeffaf plakta öyle bir şey yok.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.